Meteo Heroes. Yağmur kullanırız, rüzgar kullanırız, karı kullanırız, bulutların toplanışına bak. Gök gürültüsünü dinle, şu şimşeğe bak. Sıcaklığı bile değiştiririz, işte bu çok ilginç. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. Meteo Heroes. Kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. Meteo Heroes. Heroes. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. Meteo Heroes. Kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. Meteo Heroes.
Bulutlara bakarken en sevdiğim şey takım yıldızları bulmak. Şuradaki Orion, eski Yunan hikayelerindeki bir adamın adı. Kemerini çok net görebilirsin. Bu da adamın yayı.
No, gerçekten görmüyorum.
Ben uzay gemileri görüyorum ve uzay savaşları.
Evet, ben de onları görüyorum.
Bir şey görmek için zaten hayal gücü kullanmalısınız. Neden adam olmak zorunda? Kardan adam olamaz mı?
Meteor yağmurunda şemsiye tutan bir kardan adam.
Hayır, ismi Orion. Konuyu dağıtmayın lütfen. Sıradaki takım yıldızına geçelim.
Çok iyi. Hepsini görmek istiyorum. Bence çok güzeller.
Sıradaki takım yıldızlar çift sayılır. Ama şekilleri farklı. Ursa Minor yani küçük ayı ve Ursa Major yani büyük ayı.
Ayılar korkutucu olmaya başladı.
Hadi ama ayılardan korkmana gerek yok.
Ama takım yıldızlar Angelita'yı rahatsız ediyorsa belki sadece bilirsiniz yıldızlara bakabiliriz.
Ama arkadaşlar size göstereceğim yaklaşık kırk takım yıldızı daha var.
kırk mı?
Ya da biz yatağa mı gitsek?
Yatak mı? Merak etmiyor musunuz? Andromeda, Canis Minor, uçan balık. Aa, belki de size... Ne? Ne oldu?
Aranızda karanlıktan korkan bir tek ben miyim?
Korkmak mı? Karanlıktan mı?
Hiç komik değil. Biri gidip ışıkları açmalı. Aa!
<laughs> Üzgünüm. Ders vermeyi bırakman için küçük bir şaka.
Ama hiç komik değildi.
Komik değildi. Ama bakın ne fark ettim.
Vay be. Gerçekten çok güzel. Sadece bakmak bile yeter.
Burada Gran Sasso'da yıldızlı gökyüzü gerçekten çok güzel. Ama galiba yatma saati geldi artık. Ha?
Dikkat! Meteo Heroes'un dikkatini.
Dönüşüm zamanı! Termo!
Nubes!
Nix!
Ventum!
Pluvia!
Fulmen!
Meteo Heroes! Dünyayı kurtarıyor.
Karanlığı kurtar.
Dikkat! Dikkat!
Hola Meteo Heroes. Bugünkü görev sizi İspanya, Fransa ve Andorra arasındaki Pirene Dağları'nda bir milli parka götürecek.
Dağların sırtında aniden beliren ışıklar gece hayvanlarını rahatsız ediyor.
Her gece farklı bir yerde beliriyorlar. Gerçek bir sorun.
Ayrıca yıldızları izleyebilmek için bölgenin karanlığına güvenerek gelen astroturistler için de sorun oluşturuyor.
Işıkların kaynağını bulup durdurmalısınız. Aynı zamanda boz ayılar gibi bazı öfkeli hayvanlarla uğraşmanız gerekebilir. O yüzden bu sefer üç kişi gideceksiniz. Pluvia, Nix ve Fulmen.
Meteo tamam. Süperiz.
Hazır mısınız Meteo Heroes? İstikamet Pirene Dağları.
Hiper Meteo Bandı.
Siz Meteo Hero olmalısınız. Ben Hernando, astronomum. Farklı ülkelerden gelen astroturist grubundanız.
Merhaba, dünyayı dolaşıp yıldızları izlemek için uygun yerler mi arıyorsunuz? Çok güzel olmalı.
Öyle. Ve bu bizim için çok özel bir gece çünkü tam ay tutulması yaşanacak. Ama sürekli ortaya çıkan o ışıklar her şeyi bozacaklar. Küçük kardeşim Rosita buraya ilk defa tam ay tutulmasını izlemek için geliyor. Ona üzülüyorum.
Üzülmeyin. Yardıma geldik. Acaba ışıklar bu sefer nerede ortaya çıkacak?
Tam yerini görmek için beklememiz gerekecek. Işıklardan rahatsız olan gece hayvanlarından korunmak için saklanmalıyız. Kamuflaj malzemelerin amacı bu.
Burada bekleyelim ama Fulmen nerede? Kayboldu. Aa, Fulmen, seni kaybettiğimi sandım. Ne yapıyorsun?
Tam kamuflaj. Üzgünüm. Gerçekten çok eğlenceliymiş.
Bakın işte ışıklar.
Gideceğimiz yer belli. Hadi sizler böylece devam edin. Vahşi bir hayvan... Boz ayılar! Işıklardan kaçıyorlar ve çok kızgınlar.
Olamaz. Ayı bizi fark ederse çok tehlikeli olabilir.
Endişelenme, ben ayı ile ilgilenip grubunuzu korurum.
Çok cesursun Fulmen ama galiba bacakların mesajı almamış.
Ne? Sadece biraz üşüdüm. Pluvia, Nix, koşun ışık kaynağını bulun. Kaybedecek zaman yok. Tutulma yaklaşıyor ve Rosita izleyebilmeli, öyle değil mi? Korkmuyorum. Korkmuyorum. Korkmuyorum.
Az kaldı Pluvia. Hadi tutulma başlayacak. Şu tarafa.
Ne? Doktor Makina. Işıklar farklı bir iş sahasını aydınlatıyor.
Bu makineler kar topları. Genellikle kış mevsimi dışında kayak pistlerinde suni kar yapmakta kullanılırlar. Buraya ait değiller.
Çok gürültülü değil mi? Bence birilerinin çalıştığı kesin. Makut arayıcı. Bingo demiştim.
Çabuk ve sessiz halledelim. Planımız şöyle.
Hemen saklanmalıyız. Kardan adam! Sessizce halletme planı suya düştü. Çığlık atan Fulmen'dı.
Aa, oraya gitme. Bana gel, bana gel, bana gel. Aa, aa. Daha hızlı. Hadi gel al. Hadi gel. Siz sakın korkmayın, tamam mı? Buradan uzaklaştıracağım onu. Oo, kaygan. Çok kaygan. Çok çok. Al. Ah, karanlık. Zifiri karanlık. İstediği şey buydu Bay Ayı, değil mi?
Bu doğru. Ayı ışıklar olmadığı için artık sorun yok diyor.
Uh, karanlık kurtardı. <laughs>
Tamam, yeni plan. O büyük ışığı kapatacağız ama... Peki bunu nasıl yapabiliriz?
Çok büyük. Ama dünyada her ışığın bir elektrik prizi vardır.
Doğru. Bütün kablolar şu dev prize gidiyor. O da jeneratöre bağlı.
Hı?
Fişi çekince tamamdır.
Ben yapabilirim. Sıvı. Hızlı olmalıyım. Makulanlar beni görmemeli. Tamam. Yanlış plan. Priz çok sağlanmış. Ama... Oh, hayır. Eğlence için kardan adamı vuracaklar. Ama Nix tam arkasında. Nix beni dinle. Makulanlar kardan adamı vuracaklar.
Haklısın, çok yaklaşmışlar. Peki onları şaşırtsak mı?
Hı? Anladım. Meteo duvar.
İşte buna takım çalışması denir. Buz yıldızları!
İyi atış. Ama kar toplarıyla ilgilenmeliyiz. Onlara yaklaşmadan hedef alabilirler. Kalkanı açalım ve güç desteği verelim.
Hmm. Daha sert ve hızlı atıyorlar. Bizi geri püskürtecekler. Buna izin veremeyiz. Buz yıldızları!
Daha güçlü itmeliyiz. Bana bırak. Hero Jet.
Güçlüdür. Pes etme.
Ha? Fulmen!
Affedersiniz, biraz geciktim. Planımız nedir?
Fişi çek.
Oh, tabii. Iıı, yapamıyorum.
Dikkat et Fulmen.
Aa! Şimdi görürsünüz siz, her yer ıslak. Kablolara nişan alırsam eğer makineler zarar görmez. Hadi bakalım. Yıldırım.
Güzel hareket Fulmen. Makulanlar hiç göremiyor. Kar fırtınası. Bu nedir?
Vay, kar fırtınasının ortasında kalmak çok zormuş. Özellikle bir makulansan. Görev tamamlandı.
Görev tamamlandı.
Hayır, hayır, hayır. Güzel kayak pistlerim ne pistine dönüştü sizin yüzünüzden makulanlar. Sizi uçuracağım.
Teşekkürler Meteo Heroes. Bu hepimize hediye oldu. Özellikle de Rosita'ya.
Lafı bile olmaz. Yardım için buradayız. Siz ve hayvanlara elbette.
Bak Herlando, bak. Tutulma. Çok güzel değil mi? Hadi gökyüzünün tadını çıkaralım.
Ve fotoğraf çekelim ama flaşsız. Bu anı korumak ve hayvanlara saygı için. Fotoğraf zamanı.
Bu fotoğrafta ne olduğunu hatırlamak için çok fazla hayal gücü gerekecek. Tebrikler Meteo Heroes. Sayenizde ışıklar artık rahatsız etmiyor.
Helikopterler dağın her yerinden kar toplarını, ışıkları ve jeneratörleri toplamaya başladılar bile. Ve Fulmen sadece kabloları yaktığından makineler daha iyi bir amaç için geri dönüştürülebilir.
Aa, lafı bile olmaz. Ben Eko dahiyim. Galiba ama önemli değil. Elimden geleni... Aa, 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 bir bozayı daha. İmdat!
<laughs> Ve işte böyle. Şakacıya şaka yaptık.